Çocuklar, iyi misiniz?
Evet, metrodan iyi.
Ay, süpersiniz. Anneanneciğim, arabamı sürüyorsun. Bir tanem. Keyfin yerinde.
Polis arabası polis.
Polis arabamızı. Aa, polis olmuş. Bakın arkadaşlar, otelin böyle eğlence yeri var.
Al. Bak şunu bana babam göstermişti. Bak şöyle.
Çocuklara eğlenmek için o kadar çok makine var ki. Bakın böyle ayıcıklar. Para atıp bizde de var. Bizde birkaç tane çeşit var. Burada o kadar çok var ki. Heh. Bunlar da yiyecek türleri. Şekerler. Yani aha, noodle bile var. Aa, parayı atıyorsun, noodle çekiyorsun. Çok ilginç değil mi? Hiç bunu görmemiştim ya. Ama bisküviler. Yani hem yiyorsun hem eğleniyorsun. Heyecan çocuklara. Burada çikolatalar, yumurta, şekerlemeler. Çok güzel.
Ben bunu biliyorum.
Burada da oyuncaklar. Ay, büyük oyuncaklar, arabalar. Şekerler. Aha. Yok, şeker değilmiş bunlar, taşlar. Parlak taşlar dönüyor. Çocuklar eğleniyor. Hah. Burada da dönen makineler.